Herkese merhabalar, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün size dış gebelik tedavisinde kullandığımız metotreksat ve bundan sonra bir daha ne zaman gebe kalabilirim sorusuna yanıt vermeye çalışacağım. Bu soruyu çok fazla alıyorum. Dış gebeliğimi e, iğne tedavisiyle sonlandırdılar ve dış gebeliğimi tedavi olduktan sonra ben bir sonraki gebeliğimi ne zaman e, denemeliyim, düşünmeliyim sorusu gerçekten çok sık karşılaştığımız bir soru. Biz dış gebeliklerde genellikle ilaç tedavisi yapıyoruz. Metotreksat denen bir kemoterapetik, aslında kanser ilacı olan bir ilaç kullanıyoruz. Bu ilaç, bu metotreksatı yaptığımızda bu ilaç uygulandıktan sonra ektopik gebelik tedavisinde genellikle, yani dış gebelik tedavisinde genellikle yüzde seksen beşe yakın başarı elde etmiş oluyoruz. Ancak e, bu ilacı kullandığımızda bu ilacın biz uzun süre vücutta, böbreklerde ve karaciğerde biriktiğini biliyoruz. Ancak dış gebelik geçirmiş olan, kötü bir deneyimi olan bir kadın gerçekten hemen bir sonrakine tekrar yeni bir gebelik denemek ve elde etmek istiyor genellikle. Ve bize soruyor, ne zaman bir daha gebelik düşünmeliyim, ben iğne tedavisi oldum. Gerçekten bugün elimizde aslında metotreksat tedavisinden sonra gebe kalmaya kadar ne kadar güvenli bir zaman var, zaman aralığı var. Bunu araştıran, net ortaya koyan bir çalışma yok aslına bakarsanız. Toksikoloji literatürüne baktığımız zaman, yani bu e, dataları biraz incelediğimiz zaman biraz daha detaylı, hamile kalmaya çalışmadan önce metotreksat yapılmışsa eğer bir dört altı aylık bir arınma dönemi öneriliyor genel olarak baktığımızda. Gerçekten metotreksat tedavisini, metotreksat tedavisi almış e, insanları kıyasladıklarında geriye dönük yapılan araştırmada altı aydan önce gebe kalanlarla altı aydan sonra gebe kalanları karşılaştıran bir çalışma var. Hemen burada bakın. Bu çalışmaya baktığımızda da bebekle ilgili olumsuz bir şey görülmemiş altı aydan önce gebe kalanlarda da. Ancak yine de şöyle baktığımızda, düşündüğümüzde hastalara genellikle biz en az bir üç ay bekleme periyodu öneriyoruz bu tedaviden sonra. üç ay bir gebe kalmamalarını öneriyoruz eğer metotreksat kullanmışsanız. Elbette üç aydan daha kısa süre sonra gebe kalanlar var. Bu olgularda da e, teratojenik, yani bebeğe sıkıntı yarattığına dair elimizde bir kanıt da yok. Ama eğer güvende kalmak, kafanız da böyle rahat olsun istiyorsanız metotreksat sonrası minimum üç ay, ideali dört altı ay bir arınma ve bekleme dönemi öneriyoruz ve gerekiyor. Bugünkü bilimsel veriler ancak bu kadar elimizde. Umarım bu videoyu beğendiniz. Umarım birilerinin işine yaramıştır. Videomu beğendiyseniz beğendim tuşuna basarsanız çok sevinirim. Selamlar, sevgiler, saygılar diliyorum efendim.